Son dönemde artan faturalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok sakat. Çok sakattır.
Peki en çok hangi faturanız yüksek geliyor?
Ceyran faturası da geliyor, su faturası da geliyor. İkisi de.
Yetkililerden beklentin nelerdir amca?
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Yani özellikle Vaski'nin yaptığı bu su zamları elektriği geçmiş. Vaski doğru düzgün hizmet de etmiyor. Dünyanın parasını alıyor. Millet gerçekten durumu kötü olan çok insan var Van'da. Zaten ekonomik durumunu biliyorsunuz Van'ın. Yani buradan eğer yetkililer görecekse Vaski'nin bu yaptığı düzensizliği, bu yolsuzluğu bence bir an önce son bulsun.
Doğalgaz değil devlet destekliyor, 1 milyar küsür geliyor. Doğalgazı ve elektriği ve suyu ve iki tane çocuk var. Onların okul giderleri de valla yetmiyor abla. Ben sanki mezbana işletiyorum. Allah valla hiçbir beklentimiz yoktur. Allah razı olsun. Xuda iman kamık ya. Xuda zaval nerede? <laughs>
Fatura içinde bir düzenleme koysun. Hani elektrik geliyor 1,5-2 milyar, telefon geliyor, telefon faturam gelmiş 3,5 milyar paraya. Eskide 250-300 milyondu, sabitti. Şimdi bu ay 3 milyar 400 milyon para yatırmış dünen de elevesi gün. Ya bütün faturalar öyle olmuş. Elektrik olsun, su olsun, telefon olsun, her şey olsun. Sürekli 2-3 aydır sürekli öyle zamlı olarak yatırıyoruz yani.